Pazar sürprizinde yılın magazin programı ödülü. Dop dolu içeriği bomba gibi haberleriyle merakla beklenen, arada tutuyordu, sarılıyordu, avuçluyordu gibi şeyler söyleyemiyorum tabii. Ekran başında kitleyen herkesi pazar sürprizinin bomba muhabiri Tolga Aslan geliyor. Magazin programı ödülünü alıyor. Sahneye davet ediyoruz. Şaşkın bakışlar arasında öpüşüyorlardı. Kimseye aldanmadan sarılmaya devam ettiler.
Tebrikler.
Ödülü layık gören herkese çok teşekkür ederiz.
Bu kadar mı?
Yok yok, bir şeyler soralım dur sana. Magazin daha mı kolay abi artık? Bu sosyal medyadan sonra daha mı zor?
Daha zor.
Magazin yapmak daha mı zor? Yakından der misin?
Daha zor.
Teşekkürler. Hoşçakalın.
<laughs> Erdener abi diye bir karakter vardı. Tek kelimelik cevap.
Daha mı?